<clears throat> Selamünaleyküm. Ee, bugün şeyi göstereceğim. Çık şuradan. Lan ulan lan ha. Bu sefer başardım. Ee, toplu sohbet, toplu sohbet ve kupon kodu, hani şuraya girdiğinizde buraya ne yazıyor bakayım bir dakika. Buraya tıkladığınızda yeni kupon kodu yazıyor. Ee, sağ alt kısmındaki sohbet odasına, yani toplu sohbet bölümünde yayınlanmaktadır. Bir dakika, yanlış oldu. Şimdi e, bu toplu sohbeti arıyorlar falan. Bakın şu kısımda, şu kısımda saat sekizden dokuz arasında, zaten sekiz buçuk olmadan paylaşılıyor. Yani en geç dokuz deniliyor her ihtimale karşı. Bakın buradan, buradan, e, Alper hocam paylaşıyor. Ondan sonra, e, o krediden sonra ben de etkinlik yapıyorum. Yani iki yüz elli kredilik mi? iki yüz elli kredilikmiş. Yani ikimizin za-, zaten bir hediye kuponu, bir de benim yaptığım etkinlikten üç yüz kredi kazanıyorsunuz. Bir de sizin yapacağınız falan filan etkinlikler, yani sizin yapacağınız etkinlik falan, yani bayağı bir kredi, yani günlük beş yüz kredi falan yapabilirsiniz. Toplu sohbet nerede? Burada zaten sohbetin yanına. Adınızı da nasıl değişiyorsunuz? Şurada kutucuk var, oraya şey yapıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Bu kadar diyeyim arkadaşlar. Herhangi bir sorusu falan olan olursa, eee, şey yazsınlar. Adı neydi? Buraya yazın veya, veya benden veya Alper hocamla iletişime geçin, zaten yardımcı oluruz. Bu videoda zaten detaylı anlattım. Anlamaması yani herkes anlar muhtemelen. Yani bakın şu kısımdan zaten, zaten bir kere şimdi siteye girdin, zaten toplu sohbet diyorlar. Toplu sohbet hop. Zaten baksanıza arkada falan Facebook'taki konuşma yerindeki gibi işaret var zaten. Bu kadar diyeyim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.